E, plise sineklik kurulumu nasıl yapılır? Size her şeyi bitmiş halde gönderiyoruz. Sadece yapmanız gereken, size bu şekilde gelir. Patpattan açıyorsunuz. Şuradaki patpattan. Daha sonra streci elinizle soyuyorsunuz. Maket bıçağı, makas vesaire kullanmayın. İpleri kesersiniz. Çünkü bu plise sistem ipler üzerinde hareket eden bir sistem. Kısa parçasını çıkardık. Daha sonra bu taraftaki kısa parçamızı çıkarıyoruz. Buradan vidalarımız çıkıyor. Bunları kenara ayırıyoruz. Strecimizi söküyoruz. Buradaki kısa parçayı da çıkardık. Yapmamız gereken kısa parçaları kenarlara ayırıyoruz. İpleri bu şekilde topluyoruz. Dikkat etmemiz gereken tek şey, ipler tekerin ortasında olacak. Böyle değil, böyle değil. Tekerin ortasında olacak ipler bu şekilde. Dikkat etmemiz gereken tek şey bu. Kısa parçanın birini takıyoruz. Daha sonra karşısını takıyoruz. İpleri hafif gerdirebiliriz. Problem yok. Bu tarafı taktık. Aynı işlemleri karşı tarafa uyguluyoruz. Sinekliğimiz kurulumu hazır. Daha sonra ortasındaki bu streci en son söküyoruz. Bunu da söktük. Bu şekilde sineklik. Hayırlı uğurlu olsun.